Dört büyük meleğin vazifeleri. bir. Cebrail aleyhisselam Seyyidül Melaikedir, yani meleklerin efendisi. Kur'ân-ı Kerim'de Ruh, Ruhul Emin, Ruhul Kuds gibi isimlerle de anılır. Allahu Teala ile peygamberleri arasında vasıtalık vazifesi görür. Bütün peygamberlere Cenab-ı Hakk'ın vahyini Cebrail aleyhisselam getirmiştir. Kur'ân-ı Kerim'de onun bu vazifesine şöyle işaret edilmiştir. Onu Ruhul Kuds yani Cebrail aleyhisselam iman edenlere sebat vermek, Müslümanlara bir hidayet ve müjde olmak için Rabbinin nezdinden hak olarak indirdi. Nahl suresi yüz ikinci ayet. İsa aleyhisselam için de biz onu yani İsa'yı Ruhul Kuds'le takviye ettik, destekledik. Bakara suresi seksen yedinci ayet buyurulmuştur. iki. Azrail aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'de Melekül Mevt yani ölüm meleği diye tavsif olunmuştur. Vazifesi eceli gelen canlıların Allahu Teala'nın izniyle ruhlarını almaktır. Onun bu vazifesini Cenab-ı Hak şöyle bildirmiştir. Resulüm de ki, size vekil kılınan ölüm meleği, eceliniz geldiğinde canınızı alacak, sonra da Rabbinize döndürüleceksiniz. Secde suresi on ikinci ayet. üç. İsrafil aleyhisselam. Kıyametin kopması ve yeniden dirilmek için olmak üzere iki defa sur'a üfürmekle vazifelidir. Bütün canlı varlıkların sonu demek olan bu hadise Kur'an-ı Mübin'de şöyle ifade olunmuştur. Birinci sura üfürülmüş, artık Allah'ın diledikleri dışında göklerde kim var, yerde kim varsa hepsi düşüp ölmüştür. Sonra sura bir kere daha üfürülür. Onlar da hemen ayağa kalkıp bekleşirler. Zümer suresi altmış sekizinci ayet. dört. Mikail aleyhisselam. Dünya ve dünyanın dışındaki alemlerde bir takım fiziki hadiselerin vukuu, yağmur, rüzgar ve nebatatın bitmesi gibi hususların meydana gelmesinde vazifeli bir melektir. Kur'an-ı Mecid'de Mikail aleyhisselam'dan şöyle bahsedilmiştir. Kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşman olursa bilsin ki Allah kafirlerin düşmanıdır. Bakara suresi doksan sekizinci ayet.
Selam ve dua ile. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.